Kaçına Rahmet AK Parti.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol. Gençlerden de bekliyoruz. Var mı oyumuz? Seneye oy. Seneye oy. Tamam. E, çünkü hizmet almak için güçlü bir cumhurbaşkanı. Çatı.
İnşallah. Zaten bizimki, bizimki bugün değil, bizimki rahmetli Erbakan'dan bu yana beri geliyor.
Güçlü bir şekilde. İnşallah Siverek'in farkını şöyle bir görsünler.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Şöyle yüzde altmış falan yapalım. Desteklerini İnşallah Cumhurbaşkanımız.
He, doğru, evet. Tamam abi, doğrudur. Atarım.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Biz zaten oyumuz belli. Reis bir de AK Parti.
Eksik olmayın. Cumhurbaşkanımız için de desteğinizi bekliyoruz. Cumhurbaşkanımıza da inşallah güçlü bir destek bekliyoruz. Çok özel teşekkür ederiz. Hocam ben Hayırlı işler. Nasılsınız?